Allah. Merhaba arkadaşlar. Bugün her şey kırmızı. Ama Trend Master'da yeni içecekler de gelmiş. Bu videoyu o yüzden yapıyorum. 250 TL bu. Aldık. Heh, şu da kırmızı. Ondan sonra arkadaşlar başka ne kırmızı gözden kaçırdığım bir şey varsa yorumlara yazın lütfen. Ama pembe sayılmıyor. Başka ne renk videolar gelsin ve hangi oyunda yoruma yazın. Ay. Gitti yanlışlıkla şu. Tekrar alıyorum o yüzden. Aa, bakın bu cipsler acayip kırmızı ve şunu da. Yani şu ortadaki, bakın şu 200 TL'lik şey paketi kırmızı ama içi kırmızı değil. O yüzden almıyorum. Karpuzlu dondurma. Yok, karpuzlu dondurmada yeşil de var. Oha, bakın şu tam olur. Başka ne alabiliriz? Coca-Cola ay alalım. Bir şeyi de eklediniz lütfen. Sonraki adım düğmesine basın. He, doğru ya. Şimdi de yedirelim. Umarım çok pahalıya gelmez. Hiç fiyatlarına bakmadım. He, çok değilmiş. 1510 TL. Benim param çok daha fazla. Azıcık gitti. Evet, şimdi şunları açalım. Ve ilk önce noodle'umuzu deniyoruz.
Noodle birazcık. Ben bunları hiç denemedim. Ama gerçek hayatta denedim. Tadı su gibi. Ama bazıları kaliteli oluyor ve çok güzel oluyor. Aa, çok güzel çekti. Allah. Neydi o, göremedik. He, böyle bir şey işte. Gösterme amacıyla tekrar aldım. Ay, kırmızı cipse bakın. Şunu iç. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Ya 200 çıktı ya. Üf.